Hiç kendini başka bir varlık gibi hissettin mi? Mesela bir uzaylı gibi. Bu insanlar uzaylı olmaya karar verdi. Gerçek hayatta görülmüş en uç değişimler. Kulağa çılgınca geliyor olabilir ama dünyada bazı insanlar sadece hissetmekle kalmayıp bunu bedenlerine kazımayı tercih etti. Gel, seni şaşkına çevirecek bu tuhaf ve inanılmaz hikayelere birlikte göz atalım. Fransız güvenlik görevlisi Anthony Lefredo yirmi altı yaşına bastığında hayatını kökten değiştirmeye karar verdi. İnsan olmaktan çıkıp kara bir uzaylıya dönüşmek istiyordu. İlk adımı dilini ikiye ayırmak oldu. Ardından göz bebeklerini bile dövme yaptırarak simsiyah hale getirdi. Bu işlem son derece riskliydi. Yanlış uygulama körlüğe neden olabilirdi. Ancak Anthony şanslıydı ve görme yetisini kaybetmeden sürece devam etti. Yıllar içinde burnunu, kulaklarını ve üst dudağını aldırdı. Vücudunun her yerine dövmeler yaptırdı. Hatta bir elinden iki parmağını kestirerek uzaylı pençeleri oluşturdu. Kafasında ve kollarında şekil değiştiren silikon implantlarla daha dünya dışı bir görüntü kazandı. iki bin yirmi üçte bir bacağını kestirip yerine biyomekanik bir protez taktırmayı planladığını açıkladı. Henüz bu adımı atmadı ama kendini sadece yüzde altmış beş tamamlanmış hissediyor. Yani tamamlanmış versiyonu kim bilir nasıl olacak? Fransa'da bu kadar ileri düzey vücut modifikasyonları yasal değil. Bu yüzden işlemlerin çoğunu Meksika'daki cerrah arkadaşı Gato Moreno yapıyor. Anthony'nin Instagram'da bir milyondan fazla takipçisi var ama dış görünüşü yüzünden iş bulmakta ve halka açık yerlerde kabul görmekte zorlandığını söylüyor. Ama onun tek amacı kendi bedeninde kendini uzaylı gibi değil, sonunda insan gibi hissetmek. Moda ile uzaylıya dönüşen Hannah Rose Dalton ve Steven Raj Bhaskaran sosyal medyada Fecal Matter adıyla tanınıyor. Onların uzaylı gibi görünmesi cerrahi değil, sanatsal. Şekilsiz ayak protezlerinden yapay boynuzlara kadar pek çok aksesuar ve makyaj kullanıyorlar. Kendilerini insanlığın dışına çıkmış varlıklar olarak tanımlıyorlar. Moda okulu sırasında tanıştılar. Ardından uzaylı estetiğini bir yaşam tarzına dönüştürdüler. Bu özgün görünümleri sayesinde Rick Owens ve Jean-Paul Gaultier gibi büyük moda markalarıyla işbirliği yaptılar. Ejderhaya dönüşmek isteyen bankacı. Eskiden bir bankacı olan Tiamat Legion Medusa kendisini yarı insan yarı sürüngen olarak tanımlıyor. bin dokuz yüz doksan yedide H I V pozitif teşhisi aldıktan sonra insan olarak ölmek istemediğine karar verdi. Hayatta kalınca ise ejderhaya dönüşüm yolculuğu başladı. Kafasının yanlarını aldırdı, vücudunun her yerine pul benzeri dövmeler yaptırdı, dilini çatallattı. Tiamat şimdi kendisini gerçek bir ejder insan olarak görüyor. Bu dönüşüm için seksen bin dolardan fazla harcadı. Mahkeme salonundan gecenin yaratığına. Maria Jose Cristerna bir zamanlar avukattı. Şimdi ise dünyanın en çok vücut modifikasyonuna sahip kadınlarından biri.
Kocası tarafından şiddet gören Cristerna, güç ve yeniden doğuş simgesi olarak dört adet titanyum boynuz taktırarak dönüşümüne başladı. Şu anda vücudunun yüzde doksan altısı dövmelerle kaplı ve vampir kadın adıyla tanınıyor. Şeytanın takipçisi, Brezilyalı dövme sanatçısı Michel Prado kendisini insan şeytan olarak tanımlıyor. otuz üç adet metal implant, kesilmiş kulaklar, sivrileştirilmiş dişler ve çatallı diliyle tam bir uzaylıya ya da fantastik canavara benziyor. En büyük ilham kaynağı ise kara uzaylı Anthony Lefredo. Kaplan olmak isteyen adam. Dennis Avner çocukluğunda aldığı kaplan gibi yaşa nasihatini fazla ciddiye aldı. Yüzüne kaplan desenli dövmeler yaptırdı, dudaklarını kestirdi, burnunu yassılaştırdı ve hatta takma bıyık takmak için özel piercingler taktırdı. Gerçek bir elf olmak. Arjantinli Luis Padron çocukken uğradığı zorbalıktan kaçarak fantezi dünyasına sığındı. Şimdi ise gerçek hayatta bir uzay elfine dönüşmek için seksen bin dolardan fazla harcadı. Göz rengini lazerle değiştirdi. Kulaklarını sivriltti, çenesini uzattı. Hala daha fazla ameliyat planlıyor. Papağan olmak isteyen adam. İngiliz Ted Richards beş papağanıyla o kadar güçlü bir bağ kurdu ki onlara benzemeye karar verdi. Kulaklarını kestirdi, yüzüne dövmeler yaptırdı, kafasına metal implantlar taktırdı. Gözlüklerini tutturmak için kafasına vida taktırmak zorunda kaldı. Şimdi ismini resmen Parrot Man olarak değiştirdi. Bu insanlar gerçekten de sınırları zorlayan seçimler yapmış. Kimi acıyı göze alarak, kimi toplumun yargılarına meydan okuyarak ama hepsinin ortak noktası şu. Gerçek benliklerini bulmak için kendi bedenlerini bir tuval gibi kullandılar. Sence bu uzaylı benzeri dönüşümlerden en çarpıcı olanı hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutma ve daha fazla sıra dışı hikaye için abone ol.